An itibariyle Rosya gümrüğü şu anda bomboş, çok sakin. Sırp'tan buraya girmemiz 3 dakika sürdü. Şu anda da burada bakalım ne kadar gireceğiz ama tamamen boş.
Tamam, oldu o zaman. Oradan
Burası Bulgaristan'dan Sırbistan'a girilen alternatif gümrük. Şimdi buraya geldik. İlk araba biziz. Bakalım bizi ne bekliyor. Çıktıktan sonra tekrar sizi bilgilendireceğiz.
Tompa giriş kapısındayız. Sırbistan'dan Macar'a girmek üzere. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok gibi. Bakacağız. Ben yine haber vereceğim. Sıraya göre, yoğunluğa göre. Sırp'tan çıktık. Macar'a giriş. Tompa'da böyle. Kaç araba olduğunu tabii ki göremiyorum. İki sıra. Tam gir sağa. Aşkım. Yine bilgilendireceğim sizi. Voilà capital.
Biz 2 saattir bekliyoruz. Kuyruk az da o kadar çok yoktu ama Bulgar'dan çıkış yok.
Herkese iyi akşamlar. 18 Ağustos Çarşamba günü günlerden. Saat şu an 11'i 5 geçiyor. Kapıkule'nin oradaki otoparktan görüntüler. Maalesef çok fazla sayıda araç var. Bu şekilde bekliyoruz. Ve ne kadar bekleyeceğimizi de bilmiyorum. Şu an durum hiç iç açıcı değil.
Arkadaşlar 8'i 20 geçe geldik. Hamzabeyli'den giriş yaptık. Hala Bulgar'a giremedik. Şu an bekliyoruz. Burası bayağı bir yoğun.
Arkadaşlar merhaba tekrar ben. Yani aslında güzel ilerliyor. Ben şu anda şeydeyim zaten, dedim ya, Hamzabeyli'ye girdim. Girerken dedim korkarak girdim, acaba ne oldu ne eder diye. Bak en sonlardaydım. Yani ilerliyor yani. Biraz yağmur yağıyor tabii ki şu anda ama bilmiyorum beni gören var mı, tanıyan var mı? Yani şu anda <laughs> gidiyoruz bakalım. Ya ben buradan biraz memnun kaldım. Yani kalkıp da Kapıkule'de saatlerce beklemektense hani burada biraz daha bir ilerleme var. Herkese iyi yolculuklar dilerim. Sağ salim eve varmayı dilerim. Eğer bir sorunuz olursa arayabilirsiniz, yazabilirsiniz. İyi yolculuklar.
Saçma salak bir şey. Şuna bak ya. Şaka gibi.
Selamünaleyküm herkese, hayırlı yolculuklar. Vallahi bu Dereköy Dereköy dedik geldik ama bizim taraf çalışmıyor. Bizim gümrük çalışmıyor. Bulgar tarafında hiçbir şey yok bak karşı tarafta. Bizim taraftan 15-20 dakikada bir tane araba geçiyor. Gümrüğe geldik, 500 metre var, iyi dedik ya. Kimse yok, ne güzel geçeceğiz. Vallahi 3'ten saat kaç oldu? 7. Daha bekliyoruz burada. Önümde 1, 2, 3, 4 araba var. Yani sorun bizimkilerden kaynaklanıyor.
Yani önümde görmüş olduğunuz gibi birkaç tane araba var. Ama geçemiyoruz. Hala geçemedik Hamzabeyli'den.
Arkadaşlar merhaba. Ben bugün başka sınır kapısından gireceğim bakalım Sırbistan'a. Stermir, Stov, ay bir de söyleyebilsem. Neyse işte küçük bir kapıdan gireceğim. Burası biraz daha virajlı. Burası biraz daha virajlı bir yol. Ama güzeldir, şehir içinden geçiyorsunuz. Biraz güzel yerler gördüm ben. Hoşuma gitti. Bol yeşil. Hani biraz gezmek istiyorsanız, biraz daha hani şey olsun istiyorsanız, öbür diğer tarafta bekleme yapmak istemiyorsanız zaten bu bir tercih olabilir. Benim için de ilk olacak. Hani deneyimlerimi biraz paylaşacağım ama şimdilik hani virajlı köy yolu dedikleri yol bu yani. Gece geçmeyin, gündüz geçin. Neyse ki gündüze denk geldi benimki. Hani diğer kapıda saatlerce beklemekten iyidir diye düşünüyorum. Bir de böyle yapalım bakalım. Gelmek isteyenler zaten şeyi paylaşmıştık biz grupta. Google Maps'in hani haritasını paylaşmıştık. Gelebilirler. Hani o kadar da göründüğü gibi veya söylendiği gibi kötü gelmedi bana. Ya merhabalar. İşte benim geldiğim küçük sınır kapısı Bulgaristan'dan Sırbistan'a. Bu yol bir 60 kilometresi falan var. Hani yollar biraz böyle tek gidiş geliş, virajlı denilen olay bu. Hani yolun için gündüz geçilmesi tabii ki tavsiye ediliyor. Benim için şöyle iyi oldu. Devamlı otoban bir yerden sonra insanın uykusunu getiriyor, yoruyor. Ama bu şehir içi gelince beni hiç yormadığını fark ettim. Birden böyle açıldım hatta. Güzel oldu.
Bir de yani böyle güzel güzel yerler. Şu anda Kalontina'da beklemek istemeyen insanlar burayı tercih edebilirler. Arkadaşlar size şeyi de gönderirler. Google Maps'ten ayarlayabilirsiniz rotayı. Yani 5-6 saat, 7 saat orada beklemektense ben bu yolu tercih ederim. Hem de yani o kadar da zevksiz bir şey değil. Umarım fazla iyi bilgilendirmişimizdir sizi.
Merhaba arkadaşlar, şu anda Hırvatistan Slovenyan gişelerin son gişelerindeyiz. Yani gümrüğe 2 kilometre kara son gişeler var ya, oradayız. Daha gümrüğe bile varmadık. Sıra buraya geldi. Saat şu anda 14.26, 13.20'de buraya geldik. Bir saattir burada hiçbir şey gitmiyor yol. Siz arkadaşlar tavsiyem ya Bregana köy içinden gitmek, orada da biraz yoğunluk var. Orada bir ufak bir sınır var. Ya da en iyisi şuna bakıyorum şu anda Maps'ten. Harmika paralel geçiyor üstten. Biz kaçırdık maalesef o çıkışı. Harmika'dan geçerseniz zaten Google Map'e bakın, oradan gözükür. O da herhalde çok az trafik gözüküyor. Yani şu anda bir saattir buradayız. Yani hiçbir şey yok. Yani duruyoruz, bekliyoruz şu anda burada. Merhaba arkadaşlar. Şu anda biz geri döndük. Bregana ana gümrükten geri döndük şu anda. Slovenya'dan, Slovenya Hırvatistan gümrüğünden. Çok yoğun. Gördüğünüz gibi çok çok yoğun. Aman sakın alternatiflere bakın Google Maps'ten. Biz bir saatte bekledik yani, görüyorsunuz ya, tıklım tıklım. Bir şeye gidemedik. Daha gişeye daha geçemedik yani şu anda. Bizi görebilirsiniz Google Maps'ten Standort Verlauf'tan, konumdan. Biz şu anda Harmika'ya gideceğiz. Harmika'dan geçeceğiz. Biraz geri döneceğiz ama olsun yani, beklemekten iyiydi bu sıcak havada. İyi günler.